Antrenmanda her zaman neyse. <laughs>
Abi anlat, nasıl bu kadar iyisin?
Hocam bu <laughs> şans değil, biliyor musun?
Anlat. Anlat, nasıl besleniyorsun?
Çıkışta ne yapıyorsun?
Eve gideceğim ya.
Saçmalama.
<laughs> Yarın maç var. Dinlenmem lazım.
Hadi Beko!
Bitirdeyiz brate.
Hazır mısın? Hazır mısın? Burnunda ne var? Burnunda? Hasta mısın? Daha ne istiyorsun?
Neyi?
Daha ne istiyorsun?
Konuşmayı unuttu diyorum ya.
Sana ölü yaprak vuruşu yapacağım.
Yapsana abi.
Samet! Normal ha. Bravo. Bu biraz süper oldu. Geldi. Görünmez oldum galiba. Bravo Beko. Dayı görünmez oldum galiba. Toplar içimden geçiyor. Hoppa! Yalan söyleyen var. Olur. O abi. <laughs> Canın sağ olsun. Ay Allah'ım. Kafayı yiyeceğim ya. Ha?
Git top hemen. En yukarıda, yukarıda vurmaya çalış. İndirdiğin an şans yok.
Evet.
Omzun ağrımıyor değil mi?
Yok yok. Ağrı yok. Ağrı yok. Ne istiyorsun? Baş. Tamam. Ah! Bravo. <laughs> Kalite. <laughs> Olimpik atak. Ah! Biraz alçak ya. Ha?